Burada stratejik bir karar vermemiz lazım kanka. Normal bizim kendi şeylerle mi girek yoksa
Kendi şeylerimiz iyiydi bence ya.
Kendi şeylerimiz derken anlamadım.
Ya oduncu bence iyi.
kendi karakterlerimizi önceden oynadığımız gibi.
Ben yeni karakteri alacağım.
Şimdi sen bir şey soracağım.
Wanda'yı alacağım.
Sen OP dediğin olay ne?
Anlatacağım. Bekle.
Ya anlatacağım deyip niye boş heyecan yapıyorsun?
Bir sürü olay. Oğlum o oyunun ne?
Tamam, zamanla alakalı bir olay var. Zamanla alakalı bir olay var. Sadece bunu biliyorum.
Ekko gibi diyeyim sen anla.
Zaman geçtikçe bir şey oluyor.
<laughs> Ekko gibi de.
Zamanı geri mi alıyor bu?
Yani bir tık kendi çapında. <laughs> Ya kanka onu anlatırım. Biraz karışık. Biraz uzun sürecek. Şimdi siz ne alacaksınız?
Hangi ay? Ben bilmiyorum.
Kanka ben ben diye alayım diyorum.
Oduncu alacağım ben.
Siz bilirsiniz. Seveceğiniz karakteri alın ya. Yani her karakterin bir avantajı var da şey de değil yani. Mesela ben şu an bu eskiden aldığım teyze var ya, onu almadığım için biraz sıkıntı çekeceğiz aslında. Hani size şey falan yapıyordum ya, çanta falan.
Ya o sıkıntı değil.
Onu ama hemen halledeceğiz.
İleride mimara falan değişiriz.
İstediğinizi yaparız. Son baya ben onda sinir olma.
Beyler bir şey diyeceğim bak, ne zamandır Don't DST giriyoruz ve bu oyun bitmedi hiçbir zaman.
Heh.
Bu sefer bitirebilecek miyiz? Bana sadece bunun sözünü vermemiz gerekiyor.
Bu sefer bitecek, bu sefer bitecek.
Oğulcan, inanmak başarmanın %18'idir.
Yarısı değil mi oğlum?
Yok, yolumuz uzun kanka bu oyunda. <laughs> İnan.
Harbi. Kanka ben o kadar bilmiyorum. O kadar oynayabileceğimizi düşünmüyorum ben bu oyunu. Allah bak.
Kanka bosslar çok zor ya.
Oynarız kanka. Ben go diyorum o zaman.
Oğlum ama beyler şöyle diyeyim, bekle. Adamlar tek başlarına bitiriyorlar lan bu oyunu. Biz 3 kişiyiz.
Tamam da ben bitirmek zor demedim. 3 kişi olmak bence daha zor zaten.
Evet ya, yemek çok gidiyor. Neyse. Şimdi kim ne alıyor?
Ben diye aldım kanka.
Ben bilmiyorum. Ben oduncu almak istiyorum. Ben oduncu alıyorum abi ya.
Tamam. Tamam, ben de o kadını alıyorum. Herkes hazır mı?
Hazır abi.
Evet.
Zaten bunu sonradan değiştirebiliyoruz.
O zaman aynen. Go'layın hadi.
O zaman başlıyoruz.
Oha! Ne oluyor? Tamam.
Kanka bak şimdi. Bu oyunda can yok. Ay karakterde.
Abi benim skill'lerim duruyor.
Bunlar kalıcı bu arada. Çok saçma ama öyle yapmışlar. Benim karakterde can yok.
Şimdi bu oyunda ilk önce kenarları mı şey yapıyorduk?
Aynen aynen. Alın şunları yersiniz. Olcan al o kelebekleri. 8 can veriyor.
Oyuna başka biri mi girdi?
Yo.
Yo.
Ben niye 4 kişi görüyorum?
O soru işaretleri farklı.
Ha, o soru işaretleri farklı mı?
4 kişi görmüyor. Ha bak o soru işaretleri gidin. Bak.
Bu arada bir şey diyeceğim.
Nasıl info? Hı.
Biz bu şeyi ne yapıyorduk? Cambarı nasıl ayarlıyorduk?
Hatırlamıyorum. Lan bir yerde kalp çıkıyor. Ha.
Evet, bir yerde çıkıyordu.
Minimap'in sonunda kalp var. Minimap'in sonunda kalp var oradan.
Heh,
Karakteri anlatayım mı?
anlat. Ya ben bunu sonra yapsam mı?
Kanka şimdi şöyle.
Boss HP.
Bu karakterde can yok.
Yani aslında var. Şöyle hasar aldıkça yaşlanıyorum ben. Ve maksimum 80 yaşına kadar gidebiliyorum.
Evet.
Ve minimumda 20 yaşında olabiliyorum.
Evet.
Mesela şu an bana bir tane saat de başlattı. 3 tane de bunun itemi. Bu itemlerle başka saatler yapabiliyorum. Bu saat 2 dakikada bir kullanabiliyorum ve beni 8 yaş gençleştiriyor.
Evet.
40 saniyede de bir yaş düşüyorum.
Oo.
Ay atlıyorum.
Peki yaşın önemi ne?
Yani yaşın önemi şu. 3 farklı phase'i var. Bu hangi yaş aralıklarıydı tam hatırlayamıyorum ama 3 farklı phase var. Yaşlandıkça genel olarak hasarım düşüyor. Ama işte bu her silah için değil. Mesela şey silahlar için hasarım artıyor. Şey vardı ya, ruhtan bir tane kılıç yapıyorduk. 68 mi ne vuruyordu.
Evet.
Mesela en yaşlı halimde onunla 100 falan vuruyorum galiba. Öyle bir şey. Genel olarak yaşlandıkça ama böyle spear gibi ne bileyim başka normal silahlardaki gibi hasarım azalıyor.
Ben bu baltayı niye bırakamıyorum ya?
Başka neyi vardı bunun yaşlandıkça? Yaşlandıkça akıl sağlığın da daha az gidiyor. Hani mesela normalde o ruhlu kılıcı kullanırken çok fazla akıl sağlığı yiyor ya. Benim yaşlı halim çok akıl sağlığı yemiyor. Az akıl sağlığı yiyor onu kullanırken. Bunun birkaç tane şeyi var. Saati var. Asıl olayları onlar. Mesela yaptıkça gösteririm onları ya. Bir tanesini yaptıkça gösteririm, diğerini anlatayım. Bir tane saat var. Bir yer seçiyorsun, tamam mı?
Evet. Tamam.
O yeri seçiyor. Sonra istediğin herhangi bir yere gidebilirsin. Gittikten sonra o saati tekrar kullandığında o seçtiğin yere ışınlanıyorsun. Ve o seçtiğin yeri değiştiremiyorsun. Anca saati kıracaksın, tekrar birleştireceksin ve saati sonsuza kadar kullanabiliyorsun.
Biz bu avuçları şey yapmadık değil mi?
Aynen, havuçları almıyordum. Ha, az önce bir tane saat anlattım ya. Hani mesela gidiyorsun onunla base'e bir kere sağ tıkladın, base'i seçtin. Ondan sonra gittin aşağı.
Evet.
Aşağı baktın hani bir şeyler oldu ya da base'e geri dönmek istedin birden. Tık bir daha basıyorsun, evdesin.
Tamam.
Bu kadar.
Oha.
Bunu <laughs>
Ne?
updateleyebiliyorsun. Şöyle ona bir tane mor gem takıyorsun. Hani cevherler vardı ya. Morundan bir tane.
Diyeceğim ben bu baltayı niye bırakamıyorum?
Kanka o senin zimmetli eşyan çünkü.
Abi bir yere değil. Ya Allah elimde kaldı bu.
Ha, sağ tıkla. Oyuna şey eklemişler beyler. Böyle bir kenarda giderken böyle su samuruna benzeyen bir tane yaratık. O yaratıktan uzak durun. İteminizi düşürüyor.
Ne yapıyor?
Sonra yiyor yiyebiliyorsa.
Hı, o az önce bir tane saat anlattım ya.
O yani.
<laughs> Teleport.
Evet.
Mor gem takınca şöyle bir şey oluyor onda.
Oğlum kurt var burada.
Portal... Hı?
Kurt var burada.
Mu var?
Ha.
Olabilir. Bu her yerde var.
Ne lan burada? Kanka ne kadar değişik şeyler gelmiş. Senin su çamuru dediğin bu mu?
Mor gem takınca bu olabilir. Böyle uzunumsu bir şey, böyle yılana benziyor bir tık ama
Evet evet.
Aa evet lan
yılan da değil.
Bu bu.
o. <laughs> Suda değil mi?
Evet.
Aynen suda suda.
Yuvası da var. Ben de diyorum bu ne?
Ondan uzak durun. Vurmuyor ilk başta ama güçlüler bu arada. Genelde iki tane oluyor. İşte o mor gemi takınca artık wormhole açabiliyorum. Ama bir kullanımlık. Wormhole'u açınca siz de gelebiliyorsunuz benden. Mesela eve gitmek istiyoruz. Beraber takılıyoruz. Ben mor gemi takıyorum o saate. Taktıktan sonra kullanıyorum. Wormhole açılıyor. Siz atlıyorsunuz. Ben de geliyorum. Pıt evdeyiz. Bu kadar. Bir tane daha saat var. Onu anlatmadım. Yapınca anlatacağım. O yapılması kolay olduğu için onu hemen yapmaya çalışıyorum. Hatta yapabiliyorum galiba. Aynen. Yan yanayken gösteririm bunu. Adı nedir? Bu karakter niyeyse bu karanlık şeylerle bir güzelliği var. Galiba hikayeyle alakalı. Dediğim gibi karanlık bir alet kullandığında daha çok vuruyor. Ya da mesela zırhını giydiğinde daha az etkileniyor gibi gibi. Oyunun en çok vuran karakteri galiba şu an bu. Tam emin değilim ama.
Halatı nereden yapıyorduk?
Biliyorum.
Halat mı?
Evet.
Elmas gibi bir şey var. Ona tıkla. Ama kendi üstümüze yapamıyoruz galiba. Onun için lazım. Science Machine. Ben erken bulamadım ya. Altın bulsaydım kapının oraya bir tane yapacaktım Science Machine'de. Bir şey yapalım.
Ne?
Hızlıca ben çok malzemeye çok fazla dayanmadan hızlıca haritayı açalım.
Ah!
Base'i belirleyelim.
Ölüyorum.
Sonra nasıl ölüyorsun lan?
Karanlıktan mı ölüyorsun?
Evet bırak. Bırak şunu.
Abi karanlıktan ölen adamlarla mı oyunu bitireceğiz?
Harbi kanka yani. Hadi çıkalım ya.
Oğlum önceden Abigail şey veriyordu. Işık veriyordu.
Hala veriyor olması lazım.
O ama onu belli bir seviyeden sonra değil miydi ya?
Ha. Dur, ben hatırlamıyorum o kadar.
Ben öyle hatırlıyorum.
Domuz kralı buldum galiba. Bir de bunda şey var. Dedim ya bunda can meselesi yok. Bir tane saatle kendimi gençleştiriyorum diye.
Evet.
Mesela can veren yemekler bende işe yaramıyor. Ama can alan yemekler beni yaşlandırıyor. Böyle bir dezavantajı var.
Evet.
Gerçi çok dezavantaj sayılmaz ya. Ben şu an yanımda bir tane healer'la geziyorum. Sınırsız kullanabildiğim. Bence bayağı OP ya bu
Kişiden kişiye değişir o OP'lik kardeşim.
Bence dedim o yüzden.
Arda'ya göre mesela bence Arda'nın karakteri çok OP.
Evet o da bayağı iyi. Ama o da işte akıl sağlığını sıkıntı.
Ne diyecektim? Şey yapmamız lazım. Ha, onu söylüyor. Oğlum ben niye söyleyecektim bunu sana? Arı arı. Kesinlikle arı bulmamız lazım.
Niye?
Çünkü arı yemek yapmayı çok kolaylaştırıyor. Yani arı kovan.
Bal falan verdiği için mi? Tereyağı, bal.
Tabii tereyağı vermiyor ki. Bal verdiği.
Bir yağ veriyordu ya.
Yağı o vermiyor. Şeylerden alıyorsun ya. Yağı dedim.
Aa! Gözümün önünde taşları yediler. Kanka burada saplanmış bir mızrak var. Ben bunu alamıyor muyum?
Yok kürekle alıyorduk galiba.
Kafatasına mı? Kafatasına saplanmışsa alamıyorsun.
Aha,
Bir dakika biz Arda'yla aynı yeri mi keşfediyoruz? Yok.
Ayrılın ayrılın. Hızlı hızlı keşfedek de.
Arda buraları keşfeder ya değil mi Arda? Sen buralara inersin.
aha.
Ya da ben mi yapıyorum? Tamam o zaman ben diğer tarafı.
Oo, iki tane melek buldum ya.
Kanka burada bayağı bir arı var. Benim şu an olduğum yerde.
Onu base'den sonra yapmamız lazım. Olabildiğince base'i hızlı seçelim. Haritayı hızlı açalım. Sonraki işlerimizi de hızlı halledebilelim. Bir yandan şu an malzeme toplamakla çok uğraşmayalım. Yani işinizi görebileceğiniz kadar malzeme toplayın yeter. Sonrasını zaten hallederiz. Olcan oduna gider, birimiz taşa gider, başka biri de ne lazımsa ona gider. Hallederiz. Bu arada eğer Science Machine yapmak isterseniz kırdığınızda malzemeniz o kadar da çok gitmiyor. Yani zaten bakayım.
Ne kadar gidiyor mesela?
Kanka şimdi bir tane altın, dört tane odun ve dört tane taşı yapıyorsun. Geri kırdığında iki tane odun ve iki tane taş gidiyor sadece. Bence çok gitmiyor. O yüzden yapıp sırt
Ha, fazla değil ya.
Aha! Abi.
çantanızı ve balyoz
Ne oldu?
Tam diyordum ki Chester bulursak benim Chester'ı buldum.
yaptıktan sonra ya oğlum ben istiyordum ya.
Ben anlamıyorum ki siz benim. Onu zaten atacağız Beyze. Beyze kalacak.
Aynen aynen.
Hep oyunu her oynadığımızda niye bu tribe giriyoruz ben anlamıyorum ki.
Bende Chester skin'i var bu arada.
Nasıl kullanacağız onu sana mı vereceğim?
Söyleyeyim. Yok, bana vermeyeceğim. Oyuna şey getirmişler kanka. Böyle bir tane çiçek ve çubuk galiba. Çiçek ve çubukla yapılan böyle kılıcımsı bir şey. Onunla gidiyorsun, bir şeylere eline alıp bir şeylere sağ tıklıyorsun. Sağ tıklayınca işte aynen skin veriyorsun.
Yine veriyorsun.
Mesela senin yaptığın aynen bence çok iyi olmuş.
Mantıklı zaten olması lazımdı bence ya. Aha.
Doğrusu olması lazımmış yani.
Bu dediğin şeyi gördüm ben uzun olan.
Aslında güzel de yemek veriyor onlara. Abi inşallah
Arada büyük ihtimal buralarda bir yerde ruh şeyi var ha. Senin o top gibi bir şey vardı ya.
inşallah güzel bir yere base yapabiliriz ya.
Hep sıkıntı gibi ya. O ne lan boss mu var burada? Burada boss var he.
Ne boss'u?
Bu sineğe benziyor.
Lee Sin mi dedin?
Neyse ne.
Ha tamam, ona dikkat et kanka. Ondan koşarak kaçamayabilirsin. Dragonfly olması lazım.
En güçlü hostlardan bir tanesi işte o. Bak onu hiç kesmedik yani.
Burada arı şeyi var. Koskocaman kovan.
Mesela son ikisini birbirine kızdırabilir miyiz acaba?
Ne olacak ki oğlum? Adam yeni tekler yani.
Olcan haritayı keşfet Olcan. İlk mevsimde şey yapmaya çalışalım. Base'i belirleyelim. Belirledikten sonra arıyı da halledelim. Sonra çubuk ve samanı da halledelim.
Evet. Aynen.
Her şeyi hallettik zaten.
Kanka.
Neyse olabildiğince yani.
Mantarlar alıyorum ya.
Mantarları al. Kırmızıyı almana gerek yok. Maviyi alınca pişirdiğinde akıl sağlığına iyi geliyor.
Renk kör.
Sonra cave'e inelim ya. Biz hiç aşağı inmiyoruz.
Yo iniyoruz bu arada. Mağaraya iniyoruz mağaraya diyorsan.
Ben çok hatırlamıyorum. Bir böyle fener yapıp geri geliyorduk.
Ha, kanka belki yayına bakabileceğim mi? Bu ne böyle?
Kanka bir saniye yayın bende.
O işte o. Onu diyor. Çalan.
Ha o çalar kanka itemini. Dikkat et.
Alamaz oğlum. Abigail'ım var koskoca. Hayırdır ya. Evet kastım size ha. Yine iyisiniz.
Aha burada bir şey var. Bu simge ne lan böyle? Bardak gibi.
Ha suda mı?
Galiba suda bu. Evet suda galiba.
Ama onu ben de bilmiyorum. O rastgele çıkıyor bu arada. Ben birkaç kere rastladım ona. Bak biz hiç gemi de yapmadık. Abi biz boşuna yaşıyoruz.
Yaptık oğlum.
Yaptık mı? Gezdik mi peki? Gezmedik büyük ihtimalle.
Yok. Ama oynamadınız ki oyunu.
Mesela biz <laughs> şeyi de yapmadık abi. Neydi? Ay Adası'na da hiç gitmedik. Oğlum map'i harbi çok hızlı açtık ha. Lan map küçük çıktı.
Bak küçük gibi ya.
Ya da Olcan'ın oralar çok büyük.
Evet şuralar büyük şu an. Sol alt taraf kesin büyük olması lazım. Aha delik.
Oğlum burası da gittikçe gidiyor.
Berk'in deliği.
Geri zekalı, geri zekalı tepkiler verme. Biz altın alet de hiç kullanın.
Tamam kanka ya. Doğru diyorsun.
Kanka altın alet de hiç kullanmıyorduk. Altın alet de kullanalım.
Benim çok ihtiyacım olmuyordu ki balta olarak ya da kazma olarak o konuda.
Doğru, sana hep şey yaptırıyorduk.
Benim baltam zaten sağlam.
Oğlum bir şey diyeceğim. Kırmızı beri gördünüz mü hiç? Kırmızı beri. Hı. Kırmızı meyve hiç gördünüz mü?
İngilizce koyunca havalı oluyor.
<laughs> Gördünüz mü? Ben hiç görmedim. Sıkıntı hiç yoktu ha.
Ben de görmedim.
Ne yapsak? Reset mi?
Dediğim gibi ya buralarda var bence. Reset atmayalım oğlum. Başladık bir kere. Speedrun gibi düşün.
Olsun oğlum. Kötü sihir geldiyse
Oğlum bu mod biraz hile gibi ya.
hangisi?
Bu itemlerin yerini uzaktan gösteriyor ya. Ben bu hayaleti arkama aldığımda itemlerin yerini zaten görebiliyorum.
Senden mi? Şu kanka onlar oyunun yeni şeyi galiba. Çok emin olmamakla beraber. Oyun artık öyle gösteriyor galiba.
Bence oyun göstermiyordur ya.
Oyun göstermiyor bunu. Mod gösteriyor ya.
Kanka yeni güncelleme gelmiş olabilir de öyle bir şey olacağını ben de düşünmüyorum.
Evet. Bence gelmiş olabilir. Ha Rezak yok, o itemleri göstermiyordu ki mod zaten. Senin her şey gösteriyor şu an onları.
Yok işte bu itemleri sen o şey böyle sen o iteme yaklaştıkça o yanımdaki hayalet parlamaya başlıyor.
Ha,
Bu mod direkt gösteriyor yerini, parlamasına gerek yok.
o biraz sıkıntıymış. Değiştirelim mi istiyorsanız?
Yok kalsın.
Değiştiririz ya bir sonrakinde.
Bak o senin bulduğundan ben de buldum Olcan. Acaba ne işe yarıyor onlar?
Kanka tamam kıskanma da.
Oyunda şey getirmişler.
Hemen ben de buldum.
Maymun getirmişler. Olcan yalnız kalmasın diye.
Hah.
Hasanlar var. Maymun adası var. Masum maymunları çok fazla öldürürseniz maymuna dönüş.
Maymunları mesela alamıyor muyuz abi yanımıza?
Ha.
Alabiliyor olmamız lazım ya.
Yani bir tane gemiye hapsedip o gemiyi getirebilirsin belki ama o biraz
Abi öyle değil. Alacaksın mesela bineceksin sırtına.
<laughs> yok. Pet var oğlum oyunda. Pet yapabiliyor musun ya?
Yok kanka o petlerden hiç ya.
Keşke ona biraz daha çeşitlilik getirseler ya. Gerçi çoğu şey var. Bunlar ne lan?
Böyle iyi kanka ya.
Aha, Croc Plot.
Bu arada harbi map küçük geldi gibi ya. Bu ne oğlum?
Yo normalde de boyutları buydu sanki ya.
Oğlum ben burada Croc Plot buldum lan.
Kanka böyle Kanada'nın yoncası var ya aynı onun gibi dağılmış map.
Oğlum çok garip bir map geldi ya.
Ha,
Buraya neresine şey yapacağız?
bilmiyorum.
Acaba ortaları da mı açsak ya? Ama çok vakit kaybederiz öyle.
Birazdan ona başlayacağız zaten ya. Ortalar açacağız.
Kanka bence ona çok vakit kaybetmeyek.
Oo.
Ama siz bilirsiniz. Yine ortak bir karar alırız onlar.
Kanka map'i şu an base'i şu an güzel bir yere yapabiliyorsak
Bence yaşalım ya. Şu an bence güzel bir yer yok hiç.
oraya yapalım.
Valla ben de bu
Sadece güzel bir yer değil de yani o map'in ortalarına doğru her şeyin olabilecek bir yer olabilir.
Bak ya oğlum bir yıldan da şey Chester'dan da item çalıyormuş bu.
şey gibi işte. Kurbağa.
Kurbağa değil kanka. Kurbağa OE ya. Tam var ya hiçbir işlevi yok kanka bir karakterin.
Abi çok küçük. Ama kurbağa yağmuru da iyi bereketli oluyor.
Ne oldu kanka? Bir dakika oyun durdursanız da durdurabiliyor musunuz mu? Ben öleceğim ha.
ESC bas.
Kesin öleceğim.
Rezak ESC ver.
Olmadı.
Orada bir durdur tuşu olması lazım.
Oğlum ben ölüyor muyum şu an? Bak al işte bak. Kesin bir şey oldu ya.
Ne yaptın hocam?
Kanka oyun dondu.
Ha bak bunun bir tane daha saati var. Bak onu söylemeyi unuttum. Şimdi siz hani birimizi kaldırırken şey yapıyorduk ya, bir tane kalp gibi bir şey yapıyorduk ya.
Evet.
Aha.
Onu kullanınca mesela neydi?
Canımız gidiyor.
Ha, maksimum canınız azal. Ha, hem canınız gidiyor, yapan kişinin canını azalıyor.
Tam da maksimum canımız sınırlanıyor.
Bir de kullanan kişinin maksimum canı azalıyor ya, iğne yapması gerekiyor.
Evet.
Benim saati kullanırsanız eğer o maksimum canınız azalmıyor.
Evet.
Ben saati durdu durdu.
Ben oyun durdu mu lan SC bastı diye?
ESC'ye basınca bir de orada bir tuş var. Ona basınca durdu. Sen oyuna gelince söyle başlasın.
Tamam. Zaten gözüküyor ya birazdan. Birazdan yükleniyor.
Join it dedi de işte senin gelmene vardı.
Ben yükleniyor. Yani söyle. Evet sen gitmiyor mu?
Ben bunu craftladığımda hem benim canım gitmiyor hem siz bunu kullandığınızda öldüğünüz yere ışınlanıyorsunuz. Öldüğünüz yerde canlanıyorsunuz yani.
Oğlum çok iyi lan.
Bir daha itemlerimi gideyim alayım diye uğraşmanıza gerek yok. Eğer safe bir yerde öldüyseniz ya da oradaki tehlike uzaklaştıysa rahat rahat eşyalarınızı alabilirsiniz.
Vay be.
Bir de kullanınca kırılıyor ve kırıldığında şeyin çoğunu veriyor galiba. Tam emin değilim ona. Eşyalarının ne kadarını veriyor. Şimdi bunda zaman parçacıkları diye bir eşya var bunun, bu karaktere özel.
Evet.
Hep bunları kullanıyorum bunun eşyalarını yaparken. Bana 3 tane veriyor şu an oyun başında. Bu biraz işte zor, tuzlu. Bunu yapması tuzlu. 8 tane Thulecite Fragments diye bir şey var. Ondan istiyor. O da alt dünyanın galiba en tehlikeli yerinden toplanıyor. Olcan geldin mi?
Bu ne? Bu oyun yüklenmeyecek mi kanka?
Başlatıyorum.
Başlat da ben gelmedim. Durdur bir daha bakayım bir. Abi yok ben gelemeyeceğim galiba.
Oğlum sen buradasın. Tamam o zaman başlat ve Olcan'a vurmazlar.
Abi ben anlamıyorum. Ben niye her oyunda sıkıntı yaşıyorum? Bak kafayı yiyeceğim. Bir yere bilgisayar alıyorum kanka. Bir tane. Bir de alayım.
Oy.
Tamam kanka. Şu an oyundasın ama sen yoksun.
He onlar da bana vurmuyor.
Gelebildin mi?
Tabii oğlum babalarıyım ben.
Çıktın.
Gir yapacağım ben.
Durduralım mı?
Ya bence
Gerek yok ya. Bana vurmuyorlar galiba ya.
sıkıntı olabilir. Şimdi Olcan gelecekken yine kalabilir. Bence durdurmanın da bir sıkıntısı olabilir. Sen Olcan doğacağı yeri temizle. Daha iyi olur ya. Bayağı bir taşımız var da taşın etrafında bayağı da bir kurt var. Kurtlar sofrası olmuş.
Nasıl espri beyler? Bu avda da kardeşim.
Aa kanka.
Ben duymadım. Ben duymadım.
Kanka. Abi işte oyunda donuyor ya. Şaka gibi ya. Kesin girmiştik ya.
Bu da baya. Oğlum sen geldin şu an oyundasın.
Oğlum bak hakaret istemiyorsun değil mi şu an? Ben bunu şu an anlamak istemiyorum.
Vallahi oyundasın. Bak yayına.
Tamam oyunda oldum biliyorum.
Bak yayına.
Oyuna zaten girmiştir. Ben de ekranda yükleniyor da kalıyor. Of Allah'ım.
Ne yediriyorsun lan adamı? Olcan ne yapıyor sana?
Öldüreceğim şimdi ya. Yok abi yok. Oğlum.
Sunucuyu kapatıp açalım mı? Ameleliği bize yaptırıyor. Sefasını o çekecek. Bir de kolpa atmaz mı? AFK taklidi yapıyor. Yok kanka açılmadı.
Yok abi <laughs> bugün hakaret ya. Vallahi başka bir şey değil.
<laughs> Ne oldu ki? Yoksa kendine sırt çantası yaptın mı?
Yok.
Oğlum, oraya kadar gittin. Science Machine'e uğramadın mı?
Aa bu ne kanka? Benim yayına bak. Vorus Walrus Camp.
Kanka o Walrus Camp.
Ney bu?
Kışın keseceğiz. Fok fok.
Ha doğru. Ben de diyorum bu isim bir yerden tanıdık geliyor da.
Abi bu ne ya? Bunun neresine kurulacağız biz? Kapının yanına mı kurulacağız acaba? Ama o da yanında aslında wormhole var. Ya şu wormhole'dan nereye gittiğine bakabilseydik. Olcan geldin mi?
Oo. Geldim geldim.
Olcan geldin mi?
Geldim.
Heh, iyi. Bu arada beyler hiç gear buldunuz mu?
O ne?
Bak ya. Benim şurayı.
Dişli.
Hiçliği bulamadım.
Ya buzdolabı yapmamıza yarayan bir şey vardı ya.
Bulamadım ben.
Yok ben de bulamadım da. Buluruz sen hiç merak etme.
Çantayı nereden yapacağım kanka şimdi? Nereye bıraktınız o aleti?
Kanka.
Aa kürek var burada beleş. Aldım.
Ne yapıyoruz şimdi?
Bir gidip çantamızı yapacağız orada bir Arda'yla.
Gelin yapın. Bir base.
Düşüneceğiz.
Base'i nereye kurak?
Kanka tamam. Abi ben oynamıyorum bu oyunu. Eyvallah hadi eyvallah.
Ne oldu?
Yok kanka ben donuyor. Bilgisayarım kaldırmıyor. Benim bilgisayarım dandik.
Oğlum nasıl kaldırmıyor lan? Benimki kaldırıyor.
Yok kanka kaldırmıyor benim bilgisayarım.
Kanka tam olarak
4070 bu bunu kaldırmıyor. Anasını amına takayım bunu doğru. Bak öyle bir sinirlendim ki şu an.
oğlum bunda farklı bir problem olmasın? Bir modla alakalı falan.
Kanka sizde olmuyor niye bende oluyor?
Kanka senin kendine özel modlarında sende ekstradan bir şey varsa belki o yapıyordur. Hı?
Baksana bir ya, şey çocuk senin.
<laughs> Oğlum seni öldürürüm ha.
Ha baksana bir.
Biraz bir durdursana.